Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte küp nasıl çözülür onu anlatacağım. Evet arkadaşlar, şöyle. Önünüz küp böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle küpümüze bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 650 küp 3x3. Neyse başlayalım çözmeye. Şimdi çözmek için şurada beyazdan bir artı yapmamız lazım arkadaşlar. Şöyle mesela şöyle yaptım. Sonra bak burada buraya getireceğim. Bunu böyle yaptım. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Sonra arkadaşlar bunu böyle buraya getirmem lazım. Böyle yapıp böyle yapıp sonra geliyor burada zaten artı oluyor. Beyazdan bir artı yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi şu uzantılar şu aynı renk olması lazım. Turuncu turuncu, yeşil yeşil. Mesela mavi kırmızı olmuş. Burada kırmızı mavi olmuş. Mesela şu ikisi olduğunda bunu ters böyle şöyle durması lazım arkadaşlar. Şu ikisi şu olmayacak. Elinizi buraya koyun. Burada da olmasın. Şunlar olmamış olsun. Sağ şöyle şunu yapacaksınız arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bütün uzantılar eşitleniyor. Bir tane daha olasılık göstereyim arkadaşlar. Veya direkt böyle olmuş da olabiliyor. Üçüncü olasılık ise ne diye sorarsınız arkadaşlar. Karşılıklı gelebiliyor. Bu uzantılar böyle eşleşebiliyor. Bunlar boş olabiliyor. Böyle olursa sizde büyük ihtimalle öyle olacaktır. Ya da başka olasılık da olabilir. Bu olasılık, korkmanıza gerek yok. İç istediğiniz bir yüzeye, isterseniz buraya olur, isterseniz istediğiniz bir yüzeye ne yapacaksınız biliyor musunuz? Sağ aşağı. Bunu yaptıktan sonra böyle olmayacaktır size. Çünkü karşılıklı ise bir kere o algoritmayı yapın. Sonra arkadaşlar zaten bunlar böyle olacak. Yine böyle sağ aşağı benim yaptığım algoritmayı yapabilirsiniz. Böyle olduktan sonra bunlar hepsi uzantılar eşit. Yani uyumlu. Tamam, buraya geldiniz. Gerisi biraz zor. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ne yapacaksınız diye sorarsınız.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacaksınız diye sorarsanız arkadaşlar, şimdi şu kenarlarımızı yapacağız. Mesela bu kenar olmuş, gördünüz. Kırmızı, mavi, beyaz. Kırmızı, mavi, beyaz. Ay pardon, beyaz işte. Bununla bakarsınız. Baktığınız oluyor. Şimdi buraya geleceksiniz. Burada arkadaşlar yeşil, kırmızı, beyaz. Yeşil. Bunlar uyumuyor. O zaman şu aşağı bakacaksınız. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Mesela bir tane buldum. Bu köşenin nerede olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Köşeyi bulduktan sonra mesela arayın, arayın neredeymiş o. Şöyle bakın. Ha bak buradaymış. Bak yeşil, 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 kırmızı. Yeşil, kırmızı arkadaşlar. Böyle. Bu beyaz sağda olduğunda direkt oluyor. Sizin ya burada olabilir ya burada. Fark etmez. Daha çok algoritma yaparsınız. Tamam arkadaşlar, şimdi algoritmayı gösteriyorum. Sağ aşağı şöyle. Böyle. Gördüğünüz gibi köşe oldu. Ötekilerini de yapalım böyle. Mesela bulduk. Gördüğünüz gibi. Buna daha çok yapmam gerekti. Çünkü burada değildi beyaz. Bak yine yapayım. Oldu. Evet, bu kadar basit. Birinci yüzey bu kadar basit. 5 dakikada öğrendiniz mesela. Gördüğünüz gibi oldu. Şimdi arkadaşlar şu üçlüyü yapmanız lazım. Üçlü neydi? Şu renkleri yapmanız lazım. Şimdi arkadaşlar bak mesela üçlü geldi bir tane. Böyle çevireceksiniz. Bakıyorsunuz. Ve geldi. Bak üçlüyü tamamladım. Burada arkadaşlar sarı olmaması lazım. Sarı olsa geçin hemen. Mesela atıyorum. Yeşilde arkadaşlar. Bak yaptım. Çizgiyi yaptım. Üçlüyü yaptım. Bak sarı olduğu için buna geçiyorsunuz. Bak. Gördüğünüz gibi bu burada. Bunu bak bunu arkadaşlar buraya alacaksınız. Göstereyim mesela bir tane. Bir tane üçlü buldum. Kırmızı. Bak, burada kırmızı var. Bu kırmızıyı bunu buraya getireceksiniz. Bak kırmızı neredeymiş? Burada. Algoritmayı söylüyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Mesela bu buradaymış.
Evet arkadaşlar. Bak bunu da buraya getirdik. Bakalım. Ha bak bir tane buldum ben. Bak bu burada. Şimdi tam tersini yapıyoruz. Daha siz yavaşlatıp izleyebilirsiniz. Tamam. Bitti. İkinci yüzey bile tamamlandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiç artıyı ama beyazı bozmadık. Hiçbir şeyi bozmadık. Devam. Şimdi arkadaşlar buradan sarı artı yapacaksınız arkadaşlar. Bunda 3 olasılık var. Ya artı direkt gelir. Ya 4 pardon 4 olasılık var. Ya artı böyle direkt gelir. Ya böyle nokta gelir. Ya böyle J gelir. Böyle 1, 2, 3 J gelir. Ya da böyle çizgi gelir. Bize nokta geldi mesela. Nokta bak sağ. Evet. Böyle yaptıktan sonra niye artı oluşmadı derseniz bak mesela J'yi yaptım şu an. J. Evet arkadaşlar. Bakın ben gösteriyorum olasılıkları. Gördüğünüz gibi çizgi oldu şimdi. Size direkt artı da olabilir. Çizgide. Çizgide arkadaşlar şu algoritma. Evet bakın arkadaşlar artı yaptık. Hiçbir şey bozulmadı yine. Gördüğünüz gibi. Yine arkadaşlar birinci yüzeyde olduğu gibi bunda şey yapıyorsunuz. Şu uzantıları hepsini buraya aynı şekilde yapmanız lazım. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak karşılıklı olmuş. Burada yok. Bazen hepsi oluyor. Tamam. İstediğiniz yerden arkadaşlar şu algoritmayı uygulayın. Tamam bu kadar. Şimdi arkadaşlar ha, bakalım. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralarda olmamıştı. Şimdi arkadaşlar olmayan yüzeyi, olmayan yüzey, olmayan yüzey, olan burada, burada da olan. Şu maviyi böyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Ay pardon arkadaşlar, dur karıştırdım. Heh, böyle. Yine aynı algoritmayı uyguluyorsunuz.
Tamam arkadaşlar. Bu kadar. Bakın arkadaşlar, bütün yüzeyler oldu. Bütün yüzeyler oldu. Şu şeyler işte ikiler. İkililer. Şimdi arkadaşlar geldik şu köşeleri yapmaya. Sadece üçüncü yüzeyin şeyi kaldı. Köşeleri. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz. Sarı artık sarı olduğu için başka renk olmayacak. Sadece bunlara bakın arkadaşlar. Turuncu mavi. Turuncu mavi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Olmuş. Olmuş yüzeyi buramıza alıyoruz. Olmuş yüzey. Bakıyoruz. Mesela bu olmamış. Yeşil, kırmızı yok burada. Bu buraya gelmesi lazım. Bakıyoruz. Yok. Olmamış yani. Bakıyoruz. Bu da olmamış gördüğünüz gibi. Bakın. Evet bak olmuş bu arkadaşlar. Şimdi bütün şeyleri, köşeleri yapacağız. Şimdi şu algoritmayı uygulayın. Ama şu olan köşeyi şu elinizin şurasına alıp böyle yapın. Bir dakika arkadaşlar, ben de karıştırdım. Çok özür dilerim. Evet tamam. Şimdi ben de yeni öğrendim de. Şunu yapın arkadaşlar. Evet. Bakalım. Yine olmamış. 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 Hala duruyor. Yine aynı algoritma yapın. Evet bak. Bakın arkadaşlar. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi şu köşeler oldu. Gördüğünüz gibi. Bunlar aslında oldu. Size olmamış gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şu algoritmayı uygulayın. Şu, tabii. Şu arkadaşlar şimdi buradan başlayın. Mesela burada da 3 tane olabilir. Mesela dur bir dakika. Mesela bunda da böyle olabilir. Yine öyle yapacaksınız bir uyguladığım şeyi. Şunu döndüreyim yine. Niye döndürdüm ben bunu ya? Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar şu algoritmayı uygulayın. Tamam. Bakın bu köşe oldu. Bunlar bozuldu. Niye öyle oldu? Yapıyoruz daha arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bu arada bunu yaptıktan sonra şu şeyinizle, parmağınızla şunu sağa ittirin. Algoritma bittikten sonra. Unutmayın yani.
Sonra arkadaşlar şu elinizle şunu şöyle yapın. Köşe olmamış köşe buraya gelecek. Olmuş da bunu döndürmemiz lazım. Neyse. Arkadaşlar yine algoritmayı uyguluyoruz. Evet, son bitti arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Çok kolay aslında. Çok zor gibi görünüyor ama çok kolaydı. Şimdi arkadaşlar ben karıştırayım. Size bir kere yapayım. Benim de küpüm biraz kötü ama idare ediyoruz işte. Tamam. Arkadaşlar şimdi karıştırdım. Yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de bak mesela arkadaşlar. Bakın. Yanlışlıkla yaptım ya mesela. Bakın arkadaşlar birinci yüzey bitti bile. Çok hızlı bir şekilde bitirdim. İkinci yüzeye başladım. Ya çok kolay ya arkadaşlar. Evet, ikinci yüzey bile bitti. Ay, yanlışlıkla karıştırdım. Neyse düzelttim. Evet arkadaşlar artıyı yaptım. Şimdi şu uzantıları yapayım. Evet, bütün köşeleri olmuş arkadaşlar. Şimdi o algoritmayı uygulayayım. Yanlışlıkla iki tane. Arkadaşlar bakın. Şurayı izleyin. Oo. Bitti. Ya arkadaşlar çok kolay ya. Öğrenin ya, çok kolay. Gördüğünüz gibi. Dünyanın en kolay küpü olabilir. Arkadaşlar mesela bu da kolay mesela. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu da yapayım.
Sanki ritim tutturuyormuş gibi. Bak, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar benim küp dönmüyor da bak. Baksana dönmüyor ya. Neyse karıştırdım. Son bir kez daha yapayım arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar artık yaptım. Çok hızlıyım. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlar basit. Bu kadar. Ve bitti arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Son bir şey yapayım. Basit. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Öğrendiyseniz ne mutlu bana. Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.